Arkadaşlar, trakedeyiz. Şu gördüğümüz cartilago trachealis, şu arada gördüğümüz ligamentum ligamentum annulare. Şu gördüğümüz bronchus principalis dexter, bronchus principalis sinister. Bifurcatio trachea'yı görüyoruz. Şurada bronchus lobaris superior, bronchus lobaris medius, bronchus lobaris inferior. Şurada bronchus lobaris superior, bronchus lobaris inferior. Şu segmentlere bakalım. Bronchus segmentalis sağ akciğerden devam ediyoruz. Bronchus segmentalis superior, Bronchus segmentalis apicale, Bronchus segmentalis anterior. Şurada kopmuş Bronchus segmentalis posterior görünmüyor. Şurada gördüğümüz Bronchus segmentalis medialis, Bronchus segmentalis lateralis. Şurada gördüğümüz segmentalis medialis, segmentalis lateralis. Şurada gördüğümüz şöyle şu yan tarafa gel. Yusuf şöyle gel. Şöyle çekiyoruz. Şurada gördüğümüz de lobaris inferior'un segmentlerini sayıyoruz. Şu gördüğümüz Bronchus segmentalis superior. Şu gördüğümüz Bronchus segmentalis basilaris medialis, Bronchus segmentalis basilaris anterior, Bronchus segmentalis basilaris lateral, lateralis, Bronchus segmentalis basilaris posterior. Bir daha şuradan sayalım.
Bir tane de buradan söylesene kanka.
Şurada bir daha sayalım. Bronchus segmentalis superior, Bronchus segmentalis basilaris lateralis, Bronchus segmentalis basilaris anterior, Bronchus segmentalis basilaris lateralis, Bronchus segmentalis basilaris posterior.
Bir tane de şu karşıdan görelim kanka.
Bir daha mı tekrar edeyim?
Hem şura, şu alt kısmı.
Bu Tam bir şu baştan yapalım.
Tamam.
Bronchus segmentalis apicalis, Bronchus segmentalis anterior, Bronchus segmentalis posterior, Bronchus segmentalis medialis, Bronchus segmentalis lateralis, Bronchus segmentalis e, şurası superior, mor olan Bronchus segmentalis şurası basilaris anterior, basilaris medialis, basilaris lateralis, basilaris posterior. Soldan devam edelim. Bronchus principalis sinister, Bronchus lobaris superior, Bronchus lobaris inferior. Şurada gördüğümüz Bronchus segmentalis apicalis, Bronchus segmentalis posterior, Bronchus segmentalis anterior. Şu gördüğümüz Bronchus e, lingularis superior, Bronchus lingularis inferior. Şu tarafa baktığımız zaman şöyle tutalım. Bronchus segmentalis e, şu anterior, basilaris anterior, Bronchus segmentalis basilaris medialis, Bronchus segmentalis basilaris lateralis, Bronchus segmentalis posterior. Şuna anteromedialis, şuna lateralis, şuna da posterior diyebiliriz. Şu da Bronchus segmentalis superior.